Gülbahar, kar nasıl?
Çok güzel. Bu sene üçüncü kez yağıyor. Gerçekten çok güzel. Ama bu hepsinden de güzel oldu gerçekten. Bulut'la beraber şöyle kar sevincini yaşayalım dedik. Beraber oynadık.
Evet.
Çok güzel.
Bulut da burada.
Bulut, hadi gel. Koş, ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Gel.
Bu sene üçüncü kar yağışı ama bu diğerlerinden çok çok daha fazla gibi. Birkaç gün daha devam edecekmiş. Gördüğünüz gibi her yer beyaza büründü.
Gülbahar Hanım karı görünce dayanamadı, dışarı çıktı. Bulut da zaten hazır. Evet, şöyle göstereyim ben size. Evet. Her yer kar içinde.
Çok güzel. Bol bol bereket olsun. Kar yağışı çok güzel.
İnşallah.
Evet.
Evet. Geçen sene bayağı kurak geçmişti. İnşallah su kaynakları bolca suya doyar. Şöyle ön tarafı da göstereyim arkadaşlar. Bizim ön tarafımız da mera. Şöyle. Evet. Pas vermiyor herhalde Bulut pek.
Kesinlikle bana pas vermiyor şu anda.
<laughs>
Ama kar görünce gerçekten o da çok seviniyor.
Evet.
Kar çok fazla görmedi Bulut.
Evet.
Geçen sefer karda da beraber oynamıştık.
Bulut.
Bulut. <laughs> Nerede? <laughs> Bak.
Bugün fırınımızı yakacaktık ama biraz zor yakarız gibime geliyor.
Ne oldu anneciğim? Bu karda biraz zor.
Yani soğuk biraz. Hani yakmaya yakarız, içi dolu ama.
Bulut çıldırdı şu anda.
Bugün şey yaparız Gülbahar.
Ne yapalım?
Kuzine de hamsi yaparız. Bence soğuğa en güzel şey.
Olur. Olabilir, evet. Bulut şu anda şımarıyor.
Evet.
Şımardın değil mi anneciğim kar görünce?
Bulut karı görünce dayanamıyor arkadaşlar.
Sen de benim gibi kar görünce şımardın değil mi?
Kendini kara gömüyor.
Şımardın değil mi? Şımardın, şımardın, şımardın. Hadi kar topu oynayalım. Yakala. <laughs> Çok mutlu oluyor kar görünce ya. Oynuyor.
Evet, şöyle tavukları da saldık. Bayağı kar var herhalde Gülbahar. Bir 15 santime geçti gibi.
Çok kar var. Bu sene bu üçüncü yağışı ama en fazla yağışı bu olacak herhalde.
20. Evet. Evet, bu sefer daha çok doldurdu sanki.
Çok oldu.
Bir de şey sürecek ya.
Uzun sürecek.
3-4 gün sürecek ya. Soğuk da olacak herhalde, erimez. Evet. Allah'tan seranın üzerinde kar durmuyor. Kayıyor gidiyor. Yoksa sıkıntı.
Hadi gel gidelim Bulut. Hadi bakalım.
Tavukları da göstereyim arkadaşlar sizlere.
Hadi bakalım. Tavuk kardeşleri ne yapıyor? Bak bakalım bir.
Evet. Onlar da karda hepsi içeriye kaçmış ya da kümeslerin altına girmiş. Ha, bilmiyorum, alıştılar. Karma dinlemiyorlar.
Çok güzel.
Hep dışarıdalar.
Çok güzel olmuş. Çok güzel. Allah'ıma şükürler olsun.
Evet, arka bahçemiz. Orası da kar içinde kalmış.
Tabii ki böyle havalarda arkadaşlar dışarıda kalan canlılara iyi bakmak gerekiyor. Özellikle sokak hayvanlarına
Evet.
yiyecekler vermek gerekiyor. Biz de şimdi birazdan kıyıya, kenara, karsız yerlere
Evet, mama bırakalım.
mama da ayrı kuşlar için bulgur falan bırakalım.
Kuşlar için de yem. Evet.
Bizim tavuk yemini yiyemezler. Kalın gelir ama.
Evet. Arada ben bırakıyorum ama şu anda biraz daha fazla bırakmak gerekiyor.
Evet. Şu anda yani dışarıda yaşayan hayvanların gerçekten ihtiyacı var.
Evet. Evet.
Evet. Gerçekten <laughs> gidiyor.
<laughs>
Gidiyor.
Çıldırdı Bulut. Bulut çıldırdı.
Evet.
Bak. <laughs>
Bulut bayılıyor kara.
Vallahi.
Bulut gel oğlum. Gel, gel, gel.
Koş anneciğim.
Gel.
<laughs> Bak.
Evet.
Ay, annesinin yavrusu.
Evet.
<laughs> Anneciğinin yavrusu. <laughs> Yakala. Koş Bulut gel. Bulut çıldırdı. <laughs> Çıldırdı Bulut.
Gel oğlum.
Şu anda kümeste takılıyor. Annem yavrusu. Anneciğim çok yoruldun annem, yoruldun. Yeter azıcık dinlen biraz, dinlen, dinlen, biraz dinlen. Biraz dinlen anne, biraz dinlen. Yoruldu. <laughs> Sen.
Evet arkadaşlar. Böyle havalarda Bulut'a çok iş düşüyor. Çünkü tavuklarımız dışarıda. Tilki, sansar. Onlar rahat koymuyor tavukları. Bulut da ne yapsın işte. Bir aşağıya bir yukarıya onların güvenliğini sağlamaya çalışıyor.
Koşturuyor duruyor.
Evet.
Görevde. Bulut görevde. <laughs> Bak hop.
Evet.
<laughs>
Ara sıra da horozları koşturuyor.
Horozları kovalıyor. <laughs> Bak. Aslında sadece oyun oynamak istiyor ama oynamıyor kimse benim oğlumla.
Evet. Tabii küçükken birkaç civcive zarar vermişti ama daha sonradan bıraktı. Tek olduğu için ne yapsın, onun da canı sıkılıyor. O da işte horozlarla tavuklarla oyun yapıyor. Kesinlikle zarar vermiyor. Gel oğlum, gel, gel, gel. Gel. Ne yapacaksın sen horozu?
Horozdan ne istiyorsun sen?
Aslında onları koruma içgüdüsüyle koşturuyor. Şimdi onlar öttükçe biri geldi zarar mı veriyor acaba diyor.
Evet. Evet.
O içgüdüyle koşuyor aslında. Oyun oynamak istiyor ve korumak istiyor onları.
Evet.
Asla zarar vermiyor benim oğlum, değil mi? Değil mi anneciğim? Tabii. Kardeşlerini oynar durur. Değil mi annem? Uy, güzel oğlum benim. Hadi bakalım. Hadi koşturalım.
Nasıl, yumurta var mı Gülbahar?
Evet var. 3 tane.
İyi.
Aldım 3 tane. <laughs> Haydi bismillah. <laughs> Bulut, Bulut, Bulut gel peşine.
Gel oğlum, bırak horozu.
Hadi gel, hadi gel. Hadi gel Bulut. Hadi gel gidelim. Gel. Hadi gel oğlum.
Gel.
Hadi gel. Hadi gel bakalım. Koş. Koş koş.
Evet arkadaşlar. Böyle devam ederse kar dolduracak gibi.
Çok fazla dolduracak.
Evet.
İyi yağmış ve iyi de yağıyor.
Birazdan şey yapayım. Kuzineyi yakayım.
Tamam.
Sen de hamsiyi hazırla.
Balıklarımı hazırlayayım. Eyvah. Balık geldi.
Kuzinemize koyalım. Burası da dağınık, iyice karıştı. Burayı da bir toparlamamız lazım.
Evet. Kışın böyle oluyor.
Evet.
Gel bakalım. Kolay gelsin.
Soğuk mu hava?
Soğuk değil mi? Sen yolu açıyorsun ama yine kar yağıyor.
Arkadaşlar günaydın.
Dün kar yağışı başlamıştı. Bu sabah da güneşli bir güne uyandık ama kar bayağı doldurmuş. Arabanın üstünü dün akşam temizlemiştim ama yine kapatmış. Evet, karla kaplı bir güzel, güzel gün. Şimdi şey yapacağım. <clears throat> Gece -8, -9 gösteriyordu. Bulut'u mecbur kazan dairesine bağladım üşümesin diye. Bakalım keyfi nasıl. Evet, ses gelmeye başladı. Muhtemelen benim sesimi aldı. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun şey? Ne yapıyorsun şey? Bulut'un sevgisi. Arkadaşlar, ben Bulut'u bir çözeyim. Evet. <clears throat> Kazanımız yanıyor. Kaç dereceymiş? Evet, 38 derece ayarlı arkadaşlar. 38 derece yanmaya devam ediyor. Evin ısısı gayet iyi. Dışarısı soğuk tabii ki. İlk çıktığımda anlamadım ama güneş de hafiften gitmeye başladı. Hem de bayağı bir soğuk. Şimdi birazdan tavukları da açmam gerekiyor ama bu tavuklar bu karda nereye gider bilmiyorum. Onlar da bağırıyorlar beni aç diye. Evet, Bulut'un sevinci. Bunu niye yapıyor bilmiyorum. Ya sevinçten. Çünkü iç dış parazit hapını yeni verdim. Gel oğlum, gel, gel, gel. Evet. Kar filan dinlemiyor.
Ne var orada? Bulut. Evet. Sabaha kadar kapalı kaldı üşümesin diye. Şimdi sağa sola koku bırakıyor. Bu köpeklerin sahiplenme duygusu. Gel oğlum gel. Gel. Gel, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen? He? Arkadaşlar sabah karlı bir güne uyandık. Özlenen kar. Uzun zamandır böyle bir kar yağışı yoktu. Neredeyse çizmeler kara gömülüyor. Gel oğlum. Evet arkadaşlar. Kar bayağı doldurmuş. Arka taraftayım. Ama hava bayağı soğuk. Dün seranın üzerindeki karlar erimişti. Gerçi devamlı şey yapıyor. Üzerindeki karları kendisi atıyor. Allah'tan kayıp düşüyor, yoksa serayı da çökertebilir. Şöyle arılara baktığımız zaman yani herhalde bir 20 santimi geçkin bir kar var. Evet, bu taraftan da bir ayak izleri var. Arka taraftan beri gelmiş.
Ya tilki dolaşmış sabaha karşı ya da az önce bulut dolaşmış. Gel oğlum. Gel, gel, gel. Evet. Tilki Bulut bayılıyor karda koşmaya. Ne oldu oğlum sana? He? İlk defa mı kar gördün yoksa sen? Yok. Daha önce de kar gördün. Üşüyor musun? Gece -8'leri -9'ları gösteriyordu. Yaptım mı yapmadım bilmiyorum ama şey yaptım. Bizim kazan dairesinde işte kazan yandığı için içerisi sıcak oluyor. Soğuk havalarda oraya bağlıyorum ama hiç şey yapmıyor, memnun kalmıyor. Ama onun sağlığı için mecbur öyle yapıyoruz. Bak yakala. Pis, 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 pis. Kedileri yakala, kedileri. Koş, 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 koş oğlum. Kedileri yakala. Yakala kedileri. Haydi. Haydi kedileri yakala. İşte Bulut'un da kedilerle çok büyük sorunları var. Kedinin ismini, cismini duymasın. Hadi gel. Gel gidelim. Gel gidelim, karda kalmayalım. Evet arkadaşlar. Köyde Mart ayının gelmesiyle işler başlayacak. Önce fide ekim dikimi, sonra seraların toprağın hazırlanması. Olaylar yine böyle devam edecek. Gel oğlum, gel, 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 gel. Bayılıyor. Yani azıcık daha yağarsa Bulut dolaşmakta zorluk çekecek. Evet arkadaşlar, tavukları da saldım. Her zaman dediğim gibi bunlara şöyle en azından 3'e 7 gibi en azından bir 20 metrekare kapalı bir kümes yapmam lazım. En azından çok yağmurlu, karlı havalarda onları içeride tutmam lazım. Bu kümes onlara yeterli gelmiyor çünkü sayıları fazla. Bırak oğlum! Oynama. Evet.
Şimdi tavuklar devamlı dışarıda durduğu için bitini falan doğal yollarla atıyor. Eşeleniyorlar külde, toprakta. Şimdi kara baktığımız zaman karın beyaz rengi yanında bunların renkleri oldukça pis gözüküyor. Bu da onların doğal olduğunu gösteriyor. Doğal dediğimiz yani doğal olarak hayvan kendini dışarıda istediği gibi geziyor. İstediği gibi eşeleniyor. Börtü böcek yiyor. Onun için yumurtaları da sağlıklı oluyor. Kendileri de sağlıklı oluyor. Gezen tavuk diyorlar ya. Benimkiler işte tam gezenti. Kar kış dinlemiyorlar, habire geziyorlar. Yakında bunlardan da şey biriktiriyorum. Kuluçkalık yumurta biriktiriyorum. Kuluçka makinesini çalıştırıp tekrar civciv elde edeceğiz. Böylelikle nesilleri devam etmiş olacak. Evet, kümes. Kümesin içi sıcak olması nedeniyle tavuklardan dolayı saçak yapmış. Uzun zamandır Düzce'de böyle saçak göremiyoruz arkadaşlar.
Kar epey yağmış.
Evet.
Dün açmıştın sen bu yolu. <laughs> Yine kapatmış.
Şunu alayım da.
Oo, bayağı yağmış şimdi. Oh.
Bugün daha çok yağdı.
Evet, çok yağmış. Dün bu yolu açmıştın. Yine gitmiş. Güneş açtı ama. Kaç santim vardır?
25-30 santim var. Şimdi bastı. Sabah çok da kar bastı tabii ki.
Evet. En azından kapı açılsın. Eyvah. <laughs> Eyvah eyvah, atma. Islandım şu anda. <laughs> Eyvah.
Evet, çoktandır kar atmıyorduk.
<laughs> Evet ya.
Kar da atmaya başladık.
Bu sene maşallah
Olsun. Bereket olsun.
iyi kar yağdı. Daha da yağıyor ve yağacak da.
Hava da soğuk.
Hava da soğuk.
Evet.
Güneş açıyor ama bu güneş sence eritir mi, kar mı getirir?
Evet. Ara ara kar yağıyor.
Bence kar getirecek gibi.
Evet.
Arabanın etrafını açmış oldun.
Arabanın etrafını açtım.
Ama
Şimdi dışarıda meraya, arabada kar lastiği var.
<laughs>
Bir gidip geleceğim.
bir gidip gel bakalım.
Daha yağarsa kapatmasın.
Ama şurayı da açman lazım.
Nereye?
Şurayı.
He, orayı da açacağız.
Hadi bakalım.
Şimdilik yeter.
<laughs>